Kar yapma! Kar yapma! Bana bak! Şimdi seni tost makinesine çevireceğim, göreceksin gününü. Hala! Hala yapıyor bak! Alo! Hüsnü! We have a problem! Hüsnü alo! Sana konuşuyorum. otuz yedi ekran! Kar yapma! Şimdi kıracağım antenini ha! Ha!
Kusura bakma Şaşmaz Bacı ya. E, seni böyle vakitsiz rahatsız ettik. E, birazdan sevdiğim pembe dizi başlayacaktı galiba. Ha?
Ne diyorsun be? Ne?
E, yarım saattir televizyonun ağzını burnunu dağıtıyorsun da e, acilen bir şey izlemen gerekiyor galiba diyorum.
Ha?
Ne?
Ha! Ya borsanın kapanış puanlarına bakacağım ama bu otuz yedi ekran izin vermiyor ki!
Ha.
Vermiyor ki!
Anlıyorum, anlıyorum, anlıyorum.
Ben seni şimdi saç kurutma makinesine çevirmez miyim? Aa, dünyanın bütün saç kurutma makineleri! Ben üçe kadar sayınca bu sefil ve hain televizyonu da aranıza alacağınız. Anda bir, iki, üç!
Aa.
Ee, değil mi? Ha, akıllı ol biraz. <laughs>
Ee, portföyünüz nedir Şaşmaz Bacı?
O ne be?
Ha?
Borsayı takip ediyorsunuz ya.
Tamam.
Elinizdeki portföyü merak ettim.
Yok canım, öyle üç beş bir şey işte.
Ee, krizden önce mi almıştınız, krizden sonra mı?
Karışık. Ya önce de var sonra da.
Hı, anlıyorum. Bence gıda sektöründen fazla uzaklaşmayın. En son yaptığım bilanço analizlerine göre gıda sektöründeki şirketlerin yılın ilk yarısındaki performanslarında...
Neyse Cilvenaz'cığım, tamam ya. Boş ver. <laughs> Şaşmaz Bacı'nın çok değerli vaktini almayalım. <laughs> Hadi Şaşmaz Bacıcığım. Ha? Daha fazla oyalanmadan bir şeyler yapsan da şu gereksiz akıllı bıdıktan bizi bir an önce kurtarsın artık ha? Hadi.
Demek bu kız eskiden salaktı.
Hem de çok salaktı, çok.
Çok salaktı.
Hem de öyle böyle değil.
Hem de öyle böyle değil.
Değil.
Ama sonra aniden bir şok geçirip akıllı oldu, öyle mi?
Aynen öyle Şaşmaz Bacıcığım. Aynen öyle.
E ne güzel işte.
Güzel işte olur mu? Güzel işte olur mu? Yani sen Cilvenaz'ı günün yirmi dört saati evinde misafir etmediğin için <laughs> bu durumun ne kadar sinir bozucu ve mide bulandırıcı bir durum olduğunu bilmiyorsun tabii ki yani.
Durum kötü yani.
Felaket, felaket yani.
Ya Talat, siz iki saattir salak diye kimden bahsediyorsunuz Allah aşkına?
Heh. Hiç kimseden Cilvenaz'cığım, hiç kimseden. <laughs> Şaşmaz Bacı'yla ortak bir salak tanıdığımız var da <laughs> onun arkasından böyle fütursuzca atıp tutuyoruz yani. <laughs>
Ha öyle yani.
Ya, bence bu böyle kalsın, iyi bu.
Ama Şaşmaz Bacı. Hı?
Uf, Talat, ben buradan çok sıkıldım.
Tamam tamam.
Böyle kendini büyücü zanneden, çirkin, korkunç ve büyük ihtimalle de menopozlu bir cadının yanında ne işimiz var anlamıyorum ya.
Ne dedin sen bakayım, ne dedin?
Bak gördün mü? Bak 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 bak.
Talat, hadi gidelim lütfen. Böyle şarlatanların sırf halkı dolandırmak için oynadıkları oyunlara biz de alet olmayalım. Hadi lütfen.
Şarlatan mı dedin sen bakayım? Ha? Ne dedin?
Aa, Şaşmaz Bacı, bir de sen bana ne dediklerini duysan. <laughs>
Aslında Talat'cığım, bir sorar mısın Şaşmaz bacının acaba hiç boş vakti var mıymış?
Boş vakti mi?
Hı hı. Hayır, varsa o boş vaktinde bize temizliğe gelebilir mi acaba diye sor bakalım.
Ne?
Şaka yapıyor.
Allah!
<laughs> Ya, yapma, yapma, yapma Şaşmaz Bacı, yapma, yapma.
Şimdi seni ben bir kurbağaya çevireyim de gör. Dur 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 dur. Yok yok. Kurbağalık az bile. Ne olsa bu ne olsa bu ne olsa. Ha, ha canım.
Şaşmaz Bacı.
Hmm, ha. Ne? Ha.
Şaşmaz Bacı yapma.
Hmm.
Ya, ne, ne, ne.
Ay tabii. Ay kılları dert görmesin.
Aa, yapma, yapma. Yapma.
Şimdi, he? Şimdi kainatın bütün
Ne oluyor ya?
Yapma, bir dakika, yapma, yap, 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 yap.
maymunları üçe kadar sayacağım. Aha bu cilvenazı kendinize çevireceksiniz.
Aman Allah'ım, aman Allah'ım.
Aha da bir, iki,
Aa, Allah, yapma.
üç. <laughs>
Oo, ya Şaşmaz Bacı ya. Sen ne yaptın Allah aşkına ya?
Maymuna döndü, maymuna döndü.
O kadarını görebiliyorum da.
<laughs>
Niye böyle bir şey yaptın zavallı kıza Şaşmaz Bacı ya? Yani oldu mu şimdi bu yaptığın ya? Yani yirmi birinci yüzyılda kaldı mı böyle bir ceza şekli ya?
Bana kimse cadı diyemez. Hele menopozlu cadı hiç diyemez. Demeye kalkarsa da işte ben adamı böyle maymuna çeviririm. <laughs>
Ya Şaşmaz Bacı, e, en azından ne bileyim böyle kurbağaya, tavşana falan çevirseydin ya.
Ay, ay.
Ya maymunluk sence de biraz ağır bir ceza olmadı mı?
Bence çok yakıştı bak.
Hayır, zaten bizde bir tane maymun vardı. Yani ikinci bir maymunu bünyemiz ne kadar kaldırır orasını hiç bilemiyorum yani.
<laughs> Sizinki bilmem de arkadaşım bünyesi kaldıracak galiba.
Cilvenaz, kızım sen iyi misin?
<laughs>
Ha, ha, hayır, her şeyi geçtim. Ben şimdi bu durumu Nalan ablana nasıl açıklayacağım? Orasını hiç bilemiyorum, biliyor musun ya?
Hop. Hop. Hop alo aile var, sakin ol. Ben nikahında böyle şeylere müsaade etmem. Ne yapacaksan dışarı çıkınca yaparsın. <laughs> Yeni kız arkadaşın hayırlı olsun. <laughs> Ay, aa.
Allah'ım ya Rabbim. Cilvenaz, e, akşam gelir artık seni isteriz Çarli ha?
Ay öleceğim. <laughs>
Aha, niye öyle diyorsun ya? E, şu halinle Çarli'den daha iyisini mi bulacaksın yani? Boyu boyuna, posu posuna, kılı kılına. <laughs> Bak ne güzel işte. <laughs> Çita çita yavrularınız olur sonra. <laughs> Ben niye gülüyorum ya? <laughs> Ya Şaşmaz Bacı ya. Ne olur affet şunu da yeniden normal haline çevir gözünü seveyim ya.
Yok ya. Benim gururumla oynadı, cezasını da çekecek işte.
Yani sende de ne gurur varmış Şaşmaz Bacı ya.
Bana bak. Geliyor şimdi sana da bir tane.
Yo yo Şaşmaz Bacı. Vallahi ben bir şey demedim. Vallahi demedim. Vallahi bir şey demedim. Ya, sakın Şaşmaz Bacı.
Salayım mı şimdi üstüne? Ha, salayım mı? <laughs> Ay, ay akşam akşam hiç bu kadar güleceğim aklıma gelmez ha.
<laughs>
<laughs>